Yarım VOLE YouTube ekranlarından herkese merhabalar. Bu başlığımızda sizlerle Fenerbahçe yönetimi, Ali Koç yönetimi eğer yaz transfer sezonunda Osimhen'i kadrolarını Fenerbahçe'ye kazandırırsa bence bu yönetim kendisini affettirir diye birçok noktada birçok muhabir, birçok sosyal medya YouTube kanalları üzerindeki spor kanallarından böyle ifadeler görüyorum. Bu gerçekten böyle mi? Ben neler düşünüyorum? Siz neler düşünüyorsunuz? Gelin bunu hızlıca konuşalım. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olarak kanala destek olabilir. Bu tarz videoların devamını sağlayabilir ve konuyla ilgili görüşlerinizi de yine yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Evet, öncelikle konuya Osimhen futbol hayatını Türkiye'de Süper Lig'de devam ettirir mi diye başlamak istiyorum. Bunun çok olasılık dahilinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şöyle basit bir mantık var. Yani iyi bir oyuncu. Napoli'de Avrupa futbolunda zaten yaptıkları ortada. Almış olduğu, kazandığı şampiyonluk ortada. Galatasaray'a gelmeden önce de yine Avrupa'dan, Premier Lig'den kulüplerle görüşmesi gerçekleşmişti. Ama olmadı ve bir şekilde Galatasaray'a piyango vurdu. Bu fırsat transferinde Fenerbahçe'nin olduğu gibi Galatasaray elin tersiyle itmedi ve bugün şampiyonluğun mimarlarından bahsedeceksek ilk sırada hiç kuşku yok ki %51 payı yazarım hatta Victor Osimhen'dir. Peki Osimhen yolunu Avrupa'da Şampiyonlar Ligi seviyesine devam etmek isterse evet gideceği ligler belli. Premier Lig'e gider, La Liga'ya gider, Serie A'ya gider, belki Bundesliga'ya gider. Osimhen daha fazla para kazanmak istiyorsa önceliği Türkiye olmaz. Önceliği Arabistan olur ki bu yaz transfer sezonunda Avrupa'da transfer süreci kapandığında da konu olmuştu. O süreçte de Arabistan başarılı olmamıştı ama eğer futbol sportif başarı dersek gideceği yerlerden bahsettik. Daha fazla parayı düşüneyim derse artık bu da günümüzün profesyonelliğinde çok mantıklı karşılanabilir. Oradaki ilk durağı da Süper Lig, Galatasaray'da Fenerbahçe değil Arap kulüplerinden birisi olur. Daha fazla çünkü evet burada 15'leri 20'leri konuşuyoruz. Galatasaray 15 verir mi? Fenerbahçe 20 verir mi? Arabistan'da giderse 40'ı 50'yi net bir şekilde minimum alır diye düşünüyorum. Peki gelelim Osimhen'in kariyer yolculuğundan Fenerbahçe sürecine. Şimdi Fenerbahçe evet ya bunu tabii ki kulüp doğrulamadı ama Fenerbahçe'ye çok yakın muhabirler, çok yakın spor kanalları baya baya resmi bir temasın olduğunu, işte kulüple görüşme sağlandığını, Osimhen'e direkt ya da menajeri aracılığıyla 20 milyon net kazanç sağlayabileceği bir hatta Fenerbahçe'ye 150-200 milyon euro bandında mal olacak 4 yıllık bir kontrat sürecinden bahsedildi.
Peki Osimhen Süper Lig'de kaldı. Galatasaray'la bu kadar ten uyumu sağlanmışken Fenerbahçe'ye gider mi? Galatasaray'ın verdiğinin iki katı parasını verirsen gider. Aidiyette aynı parada önceliğin Galatasaray'da olduğunu düşünüyorum ama profesyonellik olarak Süper Lig'de kalacaksa bu oyuncu daha fazla para verene sonuç olarak Ali Koç yönetiminde ciddi kadrolar kurduğunu hatırlayalım. Peki son olarak başlıktaki sürece gelelim. Bu olası transfer Fenerbahçe yönetimini temize çıkarır mı, aklar mı? Sportif başarı anlamında söylüyorum bunu sadece. Çünkü aklanacak farklı işler yapmadılar tabii ki ama sportif anlamda tamam der mi? Mutlaka tamam diyecek bir güruh olacaktır. Osimhen geldi. Osimhen'in üzerine bir de şampiyonluk gelirse evet, Ali Koç başkan yeniden büyük başkan olarak adledilir. Hiç kuşku yok ki Eylül ayında sezona Osimhen'le giriş yapacak Ali Koç yönetimi hem seçim kazanır hem de güven oyunu kat ve kat tazeler ama çok zor bir süreç, transfer süreci olduğunu belirtelim. Hoşçakalın.